Alfa Romeo, 1910 yılında İtalya Milanlı aristokrat bir aile tarafından kuruldu. Alfa, İtalyanca'da ilk veya en önce anlamına gelirken, Romeo ise şirketin kurucusu olan Nicola Romeo'nun soyadını temsil ediyor. Alfa Romeo'nun logosu, İtalya'nın Milano şehri ile ülkenin soylu Visconti ailesi etrafında döner. Kırmızı haç soyluluğu, beyaz zemin halkı ve köylüleri simgeler. Taç giymiş engerek yılanı ise soylu Visconti ailesinin armasından alınmıştır. Aston Martin, 1913 yılında Lionel Martin ve Robert Bamford tarafından İngiltere'nin Londra şehrinde kuruldu. Aston Martin'in logosu, İngiltere'nin Aston Clinton köyünde bir yarış takımı kurmuş olan ve 1908 yılında Aston Hill tırmanış yarışında başarı elde eden sürücü Lionel Martin tarafından tasarlandı. Bu takımın amblemi olarak kullanılan iki kanat sembolü daha sonra Aston Martin markasının logosuna dönüştü. Logodaki kanatlar, hızı ve özgürlüğü temsil eder. Aynı zamanda zarif tasarım ve yüksek performansın birleşimini ifade eder. Audi, August Horch tarafından 1910 yılında Almanya'da kuruldu. Kurucusunun soyismi de olan ve eski Almanca'da dinle anlamına gelen Horch kelimesinin Latince karşılığıdır. Audi logosu dört halkadan oluşur ve her halka markanın temel değerlerini ve Horch, Audi, Wanderer ve DKW şirketlerinin birleşimini temsil eder. Bavul halkası, Audi'nin Auto Union ile birleşmesini simgeler. Zaman halkası, zamansız tasarım ve teknolojiye olan bağlılığı ifade eder. İlerleme halkası, sürekli ilerleme ve gelişme arayışını yansıtır. Gelecek halkası Audi'nin gelecekteki potansiyelini temsil eder. Almanya'nın ulusal yarış renginin gümüş rengi olmasından ilham alınarak halkaların rengi gümüş olarak seçilmiştir. BMW, Bayerische Motoren Werke, şirket adının kısaltmasıdır. Şirket 1913 yılında uçak motorları üretmek için kuruldu. Birçok kişi BMW logosunun stilize edilmiş bir pervane olduğuna inanır. Ama gerçek biraz farklı. BMW logosunun anlamının ilk anahtarı Almanya'daki Bavyera eyaletinin de renkleri olan beyaz ve mavidir. 1929 tarihinde çıkan bir reklam, dönen bir uçak pervanesinde dört renkli kadranla tamamlanan BMW amblemini tasvir ediyordu. O zamandan beri BMW logosunun bir pervaneyi temsil ettiği yorumu varlığını sürdürür. Şirket 1909 yılında İtalyan tasarımcı Ettore Bugatti tarafından Almanya'da kuruldu. Lüks spor otomobil üreten marka, harika tasarımlar ve kazandıkları yarışlarla tanındı. Logodaki kırmızı arka plan, sürücülerin direksiyon başında hissettiği gücü ve tutkuyu simgeler. Logonun dar beyaz dış kenarını 60 kırmızı nokta süslüyor.
Arabalarında güvenlik telleri sadece dantel desenleri gibi görünüyordu. Bazıları bu noktaların güvenlik tellerini, bazıları ise Ettore'nin araçlarının inci tanelerini temsil ettiğini söylüyor. Siyah EB amblemi elbette şirketin kurucusu Ettore Bugatti'yi işaret ediyor. Otomotiv öncüsü David Dunbar Buick tarafından kurulan şirket, ilk Amerikan otomobil markaları arasında yer aldı. Logodaki Buick kalkanları, markanın kurucusunun İskoç soyuna bir göndermedir. İlk Buick kalkanı logosu, hanedanlık ailesinin armasını içeren tek bir kalkandı. Çinli tüketicileri geri kazanma çabası içinde olan Buick, en son logo değişikliğini Çin pazarı için özel olarak tasarlanmış tamamen elektrikli SUV konsepti olan Electra X ile sergiledi. BYD Co. Ltd., geleceği güçte gören ve şarj edilebilir pillerde dünya lideri olmak isteyen Çinli kimyager Wang Chuanfu tarafından kuruldu. BYD'nin en büyük yan kuruluşu olan BYD Auto Nu kuruluşu ise 2003'tür ve şu anda diğer 3 bağlı marka Denza Yangwang ve Fangchengbao ile birlikte dünyanın en büyük elektrikli araç üreticisidir. Logodaki 3 harf slogandaki kelimelerin baş harflerinden oluşan bir kısaltmadır. Henry Leland, Detroit şehrinin kurucusu Fransız Antoine de la Mothe Cadillac'ın adını şirketine verdi. Cadillac logosu zengin bir sembolizm taşır. Soylu bir ailenin cesur kökenlerini temsil eden ve Haçlıların kullandığı kalkanlardan ilham alır. Logonun altın rengi üzerine siyah renk şeması bilgeliği ve zenginliği temsil eder. Yan çubuk olan fes, Haçlı seferlerinde cesur davrananlara verilen bir onurdur ve sahibinin kamu refahını koruma konusundaki kararlılığını ifade eder. Chery Çin hükümeti tarafından kurulan devlete ait bir kuruluştur. Logoda bulunan C harfi, Çina kelimesinin baş harfinden gelir ve şirketin Çin malı olduğunu anlatır. Logonun kırmızı rengi şirketin tutkusu ve enerjisini anlatır. Dikkat çeken kırmızı hareketliliği ve canlılığı temsil eder. Chery'nin hedef kitlesi genellikle genç ve dinamik bireylerden oluştuğu için bu renk şirketin genç ve modern imajını güçlendirir. Chevrolet logosu benzersiz yaratıcılığı, sadeliği ve netliği nedeniyle dünyaca meşhurdur ve tarih boyunca çok az değişmiştir. Genellikle haç olarak tanımlanır ve Kuzey Amerika'da papyon olarak bilinir. Bununla birlikte kesişen iki desen içermesine rağmen pek öyle değildir. Altın ve sarı renklerde tasarlanmış, gümüş bordürle süslenmiştir. Bu kadar canlı renkler markayı ön plana çıkarır, coşku ve güç çağrıştırır.
Chrysler şirketi, Walter P. Chrysler tarafından kuruldu. Logodaki kanatlar, zarif şekli ve asil gümüş rengi sayesinde sofistike ve modern görünüyor. Kanatlar ilk olarak markanın otomotiv mirasını simgeleyen arabanın üzerindeki radyatörü hatırlatıyor. Ayrıca logo, Merkür'ün imgesini çağrıştırarak dinamizm, yenilikçilik ve markanın otomotiv endüstrisinde sınırları zorlama konusundaki kararlılığını yansıtıyor. Ünlü Citroën logosu, kurucu Fransız sanayici André Gustave Citroën'in mühendisliğine ve ilk dişli işine saygı duruşunda bulunan çift sarmal dişlilerden oluşan stilize bir görüntüye sahiptir. Logo ters çevrilmiş çift V işaretine veya yukarı bakan çift oka benzer. Altında kırmızı Citroën yazısı ile tamamlanır. Gümüş rengi, modern ve zarif bir görünüm verirken kırmızı otomobil yaratma tutkusunu anlatır. Dacia, adını günümüz Romanya'sının çoğunu oluşturan Dacia adlı tarihi bölgeden alır. Kuş, yeşil ve beyaz renkte yapılmış, stilize edilmiş bir dağın üzerinde oturuyordu. Logodaki kartal gücü ve kararlılığı temsil ederken, manzara ise Romanya'ya bir saygı duruşu niteliğindeydi. Zamanla bu logo evrilerek bugünkü modern görünüme kavuştu. Görünür sadeliğine rağmen Daewoo logosu oldukça anlamlıdır. Güney Koreli otomobil markası, evrenin yapısını temel aldı. Markanın adı, Korece'de büyük evren anlamına geliyor. Gümüş ve mavi renk paleti, markanın felsefesini ve mirasını temsil etmek için iyi bir seçimdi. Mavi evreni ve barışı temsil ederken, gümüş sadakat, birlik ve güvenilirlik duygusu katar. Japon markası Daihatsu adı, Osaka'nın ilk kanjisi ile motor üretimi kelimesinin ilkinin birleşimidir. Kırmızı ve beyaz renk paleti, yalnızca gücün, tutkunun ve kararlılığın bir yansıması değil, aynı zamanda Japonya'ya bir saygı duruşu niteliğindedir. Zira bunlar, Japonya'nın ulusal bayrağının resmi renkleridir. Yani doğan güneş.